Ufka Yolculuk 13 Lise kategorisi kitabımız Gördüğüme Görmediğime kitabımızın 5. bölümü İnanırsan Hep, İnanmazsan Hiç. Kitabımızın 5. bölümüyle ilgili hazırladığım soruları ve cevap anahtarını paylaşıyorum. Birinci soru: aşağıdaki davranışlardan hangisi peygamberimize ait değildir? A. Kimseyi kandırmamak. B. Yoldaki taşı kenara çekmek. C. Yenilen lokmanın geldiği yeri sorgulamak. D. Biri konuşurken cevap vermek. Cevabımız Deniz'in D'si olacak. İkinci soru. Allahu Teala yarattığı her canlının, her varlığın hakkını gözetir. İnançlı insanlar da Allah'ın yarattıklarını korur ve kollarlar. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda anlatılan duruma örnek teşkil etmez? A. Hazreti Ebubekir tüm malını mülkünü başkalarına yardım etmek için bağışlamıştır. B. Hazreti Hamza düşmanlarıyla korkusuzca savaşmıştır. C. Hazreti Ali küçük olmasına rağmen ailesini bile karşısına alarak İslamiyet'i seçmiştir. D. Osmanlılar camilerin üzerlerine kuş evleri yapmışlardır. Cevabımız Bolu'nun B'si. Üçüncü soru. Hazreti Hamza'nın öldürülmesi karşılığında vaat edilen ödülü almak için öldüren Vahşi'nin Müslümanlığa geçmesi Kur'an'da birden çok ayette anlatılmaktadır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe asla eremezsiniz. Ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. B. Kim günahlarından tevbe edip salih amel işlerse gerçekten o Allah'a tam bir yönelişle dönmüş demektir. C. Şüphesiz ki Allah sıfatlarında ilahlık ve Rabliğinde kendisine ortak koşulmasını tevbe etmeden asla bağışlamaz. Bundan başkasını da dilediği kimselerden bağışlar. D. Ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru. Mescide geldiğinde bir taşın, bir ağacın arkasında kıl namazını. Ben seni görmeyeyim. Çünkü seni her gördüğümde amcam geliyor aklıma ve çok üzülüyorum. Yukarıdaki sözü Peygamberimiz amcası Hazreti Hamza'yı öldüren, daha sonra da Müslüman olan kişiye söylemişti. Bu kişi kimdir? A. Harun, B. Muaz, C. Vahşi, D. Ebu Cehil. Bu kişi Vahşi'dir. Cevabımız C şıkkı.
Beşinci soru. İnsanları hayvanlardan ayırt eden şey inançtır, inanmaktır. İnançlı kişiler her hal ve hareketlerinde Allah'ın rızasını gözetirler. İnanan insanın boşluk, boşluk ve boşluk bir uyum içinde çalışır. Bu üçü arasında bir uyumsuzluk yaşanması Allah'ın rızasına uygun olmayıp insanın dünya ve ahiretteki huzurunu bozar. Yukarıdaki metinde boşlukları aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? A. Davranışları, görünümü, çıkarları. B. Düşünceleri, inancı, ameli. C. İnancı, fiilleri, ahlakı. D. İmanı, gücü, işleri. Cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. Hazreti Peygamber bir bedevinin en hayırlı insan kimdir sorusuna nasıl karşılık vermiştir? A. Ömrü uzun ve ameli güzel olan kimsedir. B. Çok okuyan ve araştıran kimsedir. C. Dünya hayatıyla hiç ilgisi olmayan kimsedir. D. Çok çalışan ve üreten kimsedir. Cevabımız A şıkkı. Yedinci soru. Allah Teala pek çok ayette iman eden ve salih amel işleyenler şeklinde buyurarak iman ve amelin ayrılmaz ikili olduğunu vurgulamaktadır. Bu vurgulamadan hangi sonuca ulaşılabilir? A. İmanlı kimse kendini dünya işlerinden soyutlamalıdır. B. İnanan insan tüm insanlara faydalı olmalıdır. C. İnançlı kişiler sadece ahiret hayatı için çalışmalı, dünya işleriyle fazla ilgilenmemelidir. D. Mümin sağlam inancıyla birlikte aynı zamanda din ve dünya açısından faydalı işlere yönelen kimse olmalıdır. Cevabımız Diyarbakır'ın D'si olacak. 8. soru. Mümin olan kimse salih ameller işlemelidir. Salih amel hangi anlama gelmektedir? A. İnsanlara en faydalı olan kimse. B. Dinin yapılmasına emir ve tavsiye ettiği, iyi, doğru, faydalı ve sevap kazanmaya vesile olan iş. C. Dinen yapılması sakıncalı olan iş ve davranışlardır. D. Hazreti Peygamber'in söz, fiil, davranış ve onayının genel adıdır. Cevabımız Bursa'nın B'si olacak. 9. soru. Ben nokta nokta için gönderildim. Peygamberimizin yukarıdaki sözünde boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Dini tamamlamak. B. Güzel ahlakı tamamlamak. C. Kur'an'ı getirmek. D. İnsanlara yardım etmek. Hadisimiz şöyle olacak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bu durumda cevabımız Bursa'nın B'si oluyor.
10. soru. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin örnek olması ve insanlara rehberliği çokça zikredilmiştir. Andolsun ki Allah'ın rızasını ve ahiret gününün saadetini umanlar ve Allah'ı çokça ananlar için Allah Resulü'nde sizin için pek güzel bir örnek vardır. Yukarıdaki ayette Peygamberimiz için pek güzel bir örnek anlamında bir ifade kullanılmıştır. Ahzab suresinin 21. ayetinde geçen bu ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. El-Müddessir, B. Kasım'ın babası, C. Üsve-i Hasene, D. El-Emin. Cevabımız C şıkkı Üsve-i Hasene. 11. soru. Üsve-i Hasene hangi anlama gelmektedir? A. Pek güzel bir örnek. B. Çok güvenilir olan. C. İnsanların saygısını kazanan. D. Tüm canlılara değer veren. Cevabımız A şıkkı. 12. soru. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim neyi emretmişse onu yapmış, neyi yasaklamışsa ondan uzak durmuştur. Hazreti Ayşe, Resulullah'ın izini takip etmek ve ahlakını anlamak isteyen bir kişiye nasıl cevap vermiştir? A. Sen diğer dünyayı kazanmak istiyorsan bu dünyada çok çalışmalısın. B. Bu dünyanın süsüne ve ışıltısına kapılmamalısın. C. Kalbinde kötülük ve kin beslememelisin. D. Sen Kur'an okuyor musun? Onun ahlakı Kur'an'dı. Cevabımız Deniz'in D'si olacak. 13. soru. Kur'an'ın ışığında bizlere en güzel örnek olan Peygamberimiz, ümmeti bu dünyanın süsüne dalıp kaybedenlerden olmasın ve hayırlı işler peşinde koşsun diye uyarmıştır. 7 şey gelmeden önce bazı davranışların yapılmasını önermiştir. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Sıhhati bozan hastalık. B. Azdırıp saptıran zenginlik. C. Ansızın gelen zenginlik. D. Bunaklaştıran ihtiyarlık. Cevabımız C şıkkı. 14. soru. Kıyamet zamanında ortaya çıkacak yalancı ve kötü yaratılışlı bir kimse anlamına gelir. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımlaması yapılmıştır? A. İblis, B. Deccal, C. Ebu Cehil, D. Mehdi. Cevabımız B şıkkı Deccal. 15. soru. Kendisini Müslüman olarak tanıtan kimsenin buna uygun bir hayat yaşaması ve insanları örnek davranışlarla İslam'a davet etmesi gerekmektedir. Aşağıdaki ayetlerden hangisi yukarıdaki duruma en iyi örnektir? A. De ki şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamam da, ölümüm de hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir.
B. Rabbimiz şüphesiz biz iman ettik, artık bize günahlarımızı bağışla ve bizi ateşin azabından koru. C. Ey Rabbimiz bizlere dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle, azabından muhafaza eyle. D. İnsanları ibadet ve itaat için Allah'a çağıran, salih, sevaplı iş ve hareket yapan ve şüphesiz ben Müslümanlardanım diyen kimseden daha güzel sözlü olan kimdir? Cevabımız Deniz'in D'si olacak. 16. soru. İnanmak güzel ve anlamlı yaşamın anahtarıdır. Eğer inanç, ahlak ve hayat arasında uyum bozulursa insan yavaş yavaş manevi çöküşe uğrar. Kalp imanla beslenmediği müddetçe hayat yenik düşer ve ümitsizliğe kapılır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu durumda neler yapabileceğimiz konusunda bize yol gösterir? A. Andolsun ki onların söyledikleri şeylerle göğsünün cidden daraldığını biz biliyoruz. Hemen Rabbini hamd ile tesbih et, Sübhanallahi ve bihamdih de ve secde edenlerden ol. Sana gelmesi kesin olan ölüm gelinceye kadar da Rabbine ibadet ve bütün emirlerine itaat et. B. Ey Rabbimiz bizi zalimler topluluğu ile beraber bulundurma. C. Biz yalnız Allah'a tevekkül ettik. Ey Rabbimiz bizi zalimler topluluğunun baskı ve şiddetine maruz bırakma. D. Yoksa kötülük yapanlar bizden kaçıp kurtulduklarını mı sandılar? Ne kötü hükmediyorlar. Cevabımız A şıkkı olacak. 17. soru. Esedullah kelimesinin anlamı nedir? A. Allah'ın kölesi. B. Allah'ın kulu. C. Allah'ın aslanı. D. Allah'ın kaplanı. Esedullah Allah'ın aslanı anlamına gelmektedir. Cevabımız C şıkkı. 18. soru. Peygamberimiz amcası Hamza'yı çok severdi. Hazreti Hamza'ya çok güçlü ve cesaretli biri olduğu için Allah'ın aslanı lakabı takılmıştı. Bu lakabın diğer adı nedir? A. Esef, B. Esedullah, C. Karim, D. Fatıma. Cevabımız B şıkkı Esedullah. Burada bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarını paylaştım. Bundan sonraki videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.